Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Geometry Dash oynuyoruz. Fakat bu sefer fazla uzun sürmeyecek. Çünkü yalnızca günlük yapacağım. Şuna bir bakalım. Bitirememiştim. Please ya oğlum. Evet, klasik Spider'lı seviyeler. Oo! Onu hiç beklemiyordum. Biraz uzun sürecek gibi duruyor. İyi ki kısa tutacağım dedim. Bir dakika ya. Benim oyun basmayınca kasıyor da biraz. Hadi şimdi kırk saat, bir saat oynama süremiz var. Hemen dokunmaları kapat. Şöyle. Ay, bir şey yok. Yorumlara bak. Flash. Orijinal. E? Neyse, bugünün seviyesi değil. O iki gün önceydi. Ya. Ne biçim yazdı ya. Evet. Birazcık enerjik bir seviye gibi duruyor. Umarım oyunum kasmayacak. Allah. Ee, tamam yani şu iki özelliği açınca oyun kasmıyor.
Vallahi biz de kargo bekliyoruz ya, ne yapalım. Bakın hazır seviye geçerken hal hatır <laughs> gibi bir şey sanırım. Allah. Bu ne?
Ay, aşkım sen burada ne yapıyorsun?
Video çekiyor.
Öyle mi? Ben burayı temizleyeceğim de.
Ha. Tamam.
Pardon şekerim.
Evet, anne fırtınası atlattık daha demin. Ee, devam edelim. Umarım ölmeyeceğim. Please. Dur, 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 dur. Ee, oyun kastı orada biraz. Onu görmemiş gibi yap. seksen dörtte öldük, alt tarafı bir şey olmaz. Olmuyor. Ses çok fazla ya. <sighs> İyi. O, oraya testere olmasaymış. Ciddi random deneyeceğim. Sözde günlüktü ama. Şşş, çaktırmayın. Bunun ayarları değişmiş ya. Demon yapacağım bunu. Evet, yalnızca demon seviye deneyeceğiz. Bu kadar. İlk bir club step'le başladık. Deadlock et. Allah kahretsin. Aa, Orada iki kere basacaktık. Aha. Abi en kolay kısımda öldük Allah. Yeter. Tamam. Allah. Zıbam attık birazcık. İyi. Tamam, club step. Tamam, annemin şarkı söylemesi yüzünden telif yemekten kurtuldum. Aa! Mikael abimin videosunun sesi gelmiyor umarım. Gelmiyordur herhalde. Geliyorsa yuh ama. Orayı iyi geçtik. Ama ya. Please. Please.
Ya sarı kalıyor. Heyecanlandım ya.
Ben size kargo bekliyoruz demiş miydim ya? Evet bayağı başta demiştim. Money. Please. Şunları kapatacağım. Şurada var ya zaten ya. Tepede adam kendisi yapmış. Benim max kafa seviyesi.
Ya o kısmı çok kritik. Please. Hmm. Tamam. Sıkıntı yok. Yalnız ben Funhouse satabilirim ha. İki kez Deadlocked geldi, anlamadım. Bu üç oluyor. Bu niye üç oldu oğlum? Lan orada nasıl öldü? Ben görmüyorum. Çünkü abi istersen balkona çıkıp bekleyeyim. Aslında onu sen yapacaksın biraz.
Defa geldi herhalde.
Kapımı çaldı.
On üç sabah.
Oo, birazcık garip. Şş, onları duymadınız. Oyunun sesi geliyor mu bu arada? Gelmiyor sanırım. Ya ben mikrofonu açınca genelde izliyorum kayıtları. Olmuyor. Mikrofon açıkken sesi gelmiyor. Oyunun sesi. Neyse zaten siz oynuyorsunuz biliyorsunuzdur o seviyenin seslerini. Please. Clubstep'i hiç sevmiyorum. Eee. Please. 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 Yes, yes, yes. Yalnız bu, bu sefer Ömer yok. Aga be ya. Aga ya. Aslında dün oynayabilirdik de yani anam izin vermedi. Orada bir gemi bölümü var sanki. <laughs> O kısım çok zor. Ya yeter ama.
Ben o kısmı nasıl geçtim? Oha lan. Proyuz ya işte. O anahtarı nereden bulacağız acaba ya? Anahtarı aldık ama ne işe yarayacak hiç anlamadım. Hayırlısı. Hayır ya. Clubstep. Lan that look at. Please, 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 please. Easy part. Aha. Yani kolay bölüm. Please, please. Mini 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 mini. Adam bunu yapmakla ne kadar uğraştı acaba, onu merak ettim şimdi. Bakın yani Geometry Dash'in hazırdan seviyeleri ama rastgele kısımları ve rastgele. Yani ve ben demonları yapmak istiyorum yalnız. Minini minini minini. Bir şey fark ettim lan. Bu RobTop'un kendi yaptığı seviyelerden değil fakat sarı coin var. Oha. Adam bayağı uğraşmış. Kaç op kaç obje lan bu acaba? Dur bir kopyalayayım. E Ya sen ciddi misin? Abi oyun çöktü ya. Şu an tepki verir mi bilmiyorum. Ee, alo. Ah. Aa. Şükür. Ee, part settings. Stereo Madness. <laughs> Ve contract abi şeyler de var. Ha, seviyeler burada, tamam, sıkıntı yok. Seviyeler en üstte. Buraya Clubstep.
Adam yalnız bunları anlatmak için o kadar modellemiş herhalde objeler, o yüzden bu kadar fazla. Bak ya, geldi benim favori seviyem abi ya. Evet. Wave modu ve Secret Coin muhtemelen şu benim alacağım kısım. Bu ilk baş. İlk kısımdır. Yani yüzde yüz. Da bu kısımda ha coin tam ya benim kafam. Şşş, onu görmedim. Bunda coin mi vardı lan? Uf. Coinler yakın burada biraz. Finger dash. Oğlum bunda dash varmış lan. Oha! Size var buralarda. Abi seviyeler nerede? Ben onu merak ettim. Altta mı? Abi sen ciddi misin? Oha. Oha. Abi. Seviye feci. Evet, oynarken birazcık garip. Aslında hiç garip değil. Tam bir usta eli abi. Please. Neyse abi, bunu şeyinde oynamayacağız herhalde. Tamam ya, bugünlük de bu kadar, sanırım fazla vakit harcamak istemiyorum demiştim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Birazcık kısa oldu, üzgünüm. Konusu da ne bilmiyorum. İsim koymayacağım. Neyse. Bye bye.